Bizi yalnız bırakmayın. Gereği yapılsın. Ne gerekiyorsa yapılsın bu öğretmene. Bugün benim çocuğuma oldu. Yarın başkasının çocuğuna olmasın. Ben bu psikolojiden kurtulmak istiyorum.
Bunu biz izledik yani, olayları izledik kameradan. Kanımız dondu yani, psikolojimiz bozuldu. Çocuk zaten psikoloji bozuk şimdi şu durumda, rahatsız yani. Onun için bir cezalandırmasını istiyor bunu. Yasal yoldan neyse gereken cezalar verirsin yani. İsteğimiz bu, ne diyeyim başka ne diyeyim.
Türkiye'nin genelinde bu çocuklara böyle bir tasfiye olmasını istemiyorum. Biz oraya bu çocukları ne için gönderiyoruz? Eğitim alması için gönderiyoruz. Ben böyle bir hiçbir Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir şeyi görmek istemiyorum.
Ortaköy'de böyle bir öğrenci, bir öğretmen hakkında böyle bir olay yaşanmıştır. Biz istemiyoruz böyle bir şey. Bugün bu çocuğa, yarın bizim çocuklarımıza. Bunu yetkililerin ilgilenmesini istiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'na kadar iletilsin bu şeyler. Bunlar iyi bir şey değildir tabii. Bu öğretmenin açığa alınmasını istiyoruz biz. Tamamen görevinden uzaklaştırmasını istiyoruz.
Böyle bir öğretmen yetişmemesi lazım çocuklarımız için yani. Sanırım kamuoyundan da duyduğuma göre bu öğretmenin birinci olayı değilmiş. 2-3 sefer olmuş sanırım. Erzurum'da falan da olmuş yani. Büyüklerime şunu demeye istiyorum yani. Biz oraya çocuk gönderiyoruz okusun diye ama bu adam televizyonda da gördüğüme göre dekme tokat çocuğa giriyor yani. Savunmasız bir kişi. Karşısındaki çocuk. Çocuk sonuçta çocuk yani. Çocuk her şeyi yapabilir yani. Demek istediğim bu yani. Büyüklerime söylüyorum. Bunu görevden de alsınlar. Gerekirse hapse de atsınlar yani arkadaşlar.